Geldiğini Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda meslektaşımız Enis Berberoğlu ile konuşacağız. Enis abi hoş geldin yayına.
Çok teşekkür ederim Yavuz Bey. Yalnız bir şey düzeltmek zorundayım. Abi demenden çok hoşnut kaldım. Ama <laughs> meslektaşım der deyince bir sorun var orada. Ben emekli gazeteciyim. Yani çünkü hakikaten benim matbuata,
Emekli yani, ama ben gazeteciler emekli olmaz diyebilirim Enis abi.
valla matbuata olan saygımdan dolayı bunu söylüyorum. Yani çünkü ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı olduğum anda o defter kapandı bu açıdan. Yani ben senin mesleğine saygım açısından söylüyorum.
Evet. Peki. O zaman yeni siyasetçi eski gazeteci diyorum, düzeltiyorum.
Buyur lütfen. Teşekkür ederim.
Ne diyelim? Şimdi Doğan grubuna ilişkin bir soruşturma başlatıldı. Sen de Hürriyet Gazetesi'nde genel yayın yönetmenliği yaptın. Yıllarca o grupta da çalıştın.
Doğrudur.
Şimdi de siyasettesin. Ne diyor o soruşturma gerekçesinde? Bakırköy Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturma.
<laughs> Vallahi Allah.
Şimdi bir...
2 gün önce, pardon buyurun.
Evet.
Buyurun.
Aslında bir başlıkları bizi dinleyenlere aktaralım istedim. Ondan sonra üzerine konuşalım.
Tabii ki.
29 Ağustos 2015'te Siirt'te şehit düşen askerlerin fotoğraflarının sansürsüz yayınlanması. Sanıyorum bu Doğan Haber Ajansı'nın bir yayınıydı. Bununla ilgili ciddi tartışma olmuştu.
Evet.
Tunceli'de öldürülen PKK'lıların fotoğraflarının sansürlenmesi, yine Doğan Haber Ajansı üzerinden bir yayınla ilgili bu. Cüneyt Özdemir'in, burası çok enteresan, PKK'ya katıldığı iddia edilen kırmızı fularlı kız olarak bilinen Ayşe Deniz Karacagil ile televizyondaki röportajı soruşturmaya konu edilmiş. Soruşturma nasıl başlamış? Güneş Gazetesi'nde işte belge diye bu başlıklar ve Doğan grubunda çalışan birçok insanın attığı tweetler, verdiği mesajlarla ilgili Güneş Gazetesi tam sayfa, bunu haber mi diyelim artık, bir sayfa hazırlamış. O sayfadan yola çıkarak da savcılık harekete geçmiş. Ne diyorsun?
Vallahi aslında sen söyleyecek her şeyi söyledin. Yani birincisi konu tamamen saçma sapan bir konu. İkincisi konuyu ciddi olarak gündeme getiremeyecekleri farkında oldukları için paslaşma tabir ettiğimiz eski mesleğimde benim bir yöntem uygulanmış. Önce matbuata sızdırılmış, yandaş medyada bu köpürtülmüş. Köpürtüldükten sonra savcı bey birden aklına gelmiş, dava açmaya veya soruşturma açmaya karar vermiş. Bunu ben size söyleyeyim, yeni bir yöntem uygulanıyor şu anda Türkiye'de. Bu yöntem şu. Cumhurbaşkanı veya hükümete herhangi bir şekilde eleştiri yöneltildiği zaman eskiden ne olurdu? Çıkardı adam kendini savunurdu. Herhangi bir hükümetten bahsediyorum. Bu hükümetten değil tabii. Ve kendini siyaset zemininde savunurdu. Çünkü malum demokrasinin 4 tane sütunu var. Ya, yürütme, yasama, yargı, bir de medya derler.
Evet.
Medya işini yapacak, siyasetçi de işini yapacak. Yani bizim hakkımızda, yani Cumhuriyet Halk Partisi, benim mensup olduğum parti hakkında yapılan rezalet yayınların bini bir para.
Çoğuna dava da açmıyoruz. Çoğuna tekzip de göndermiyoruz. Ama önce tekzip müessesesini AKP çok kötü kullanmaya başladı. Bakın benim mesleğe nokta koyduğum tarihlerdeki yöntem şuydu. Herhangi bir yerde bir siyasetçinin, diyelim ki bir ana muhalefet liderinin veya Devlet Bahçeli'nin bir cümlesini alıp başlık yapan ya da işte birinci sayfada biraz büyükçe koyan gazeteye tekzip gönderiliyor. Fakat tekzipte bu sözlerin Kemal Kılıçdaroğlu veya Devlet Bahçeli'ye ait olduğu saklanıyor. Hakim de okuma zahmetine katlanmıyor metni.
Kimden geldiğine bakıyor sadece herhalde talebin.
Öyle bir manzara, öyle bir manzara sunuluyor ki mesela Devlet Bahçeli hırsız demiş Recep Tayyip Erdoğan. Siz benim müvekkilime hırsız dediniz diye Hürriyet'ten düzeltme yayınlaması bekleniyor. Arkadaş bunu ben söylemedim ki, siyasetçi söyledi. Beni ilgilendirmez. Yargı böyle bitti. Şimdi yargıda ikinci aşamaya gelin. Bakın demin onu izah etmeye çalıştım. Şimdi normal şartlar altında ellerindeki kanun, mevzuat, yönetmelik adına ne derseniz deyin, teamülatta Hürriyet Gazetesi'ne bir sansür uygulamalarına müsaade etmiyor. Ya da Nokta dergisini toplamalarına müsaade etmiyor. Yaptıkları şey arka kapı kullanmak. O arka kapı da şu: terör propagandası diye bir suç icat ettiler. Sanki Türkiye'de terör yeni çıkmış gibi. Sanki bu Hürriyet Gazetesi'nin mesela suçladıkları mefkurelerden biri Hürriyet Gazetesi.
Evet.
Hürriyet Gazetesi'nin en az benim hatırladığım birkaç şehidi terörle mücadelede verilmemiş gibi. O gazetenin üzerine Türk bayrağı, Atatürk logosu, Türkiye Türklerindir yazısının çok eleştirilen bu yazının hala korunuyor olduğu gerçeğini unutturmak istercesine bir terörle mücadele, bir terör propagandası gerekçesiyle her türlü imkanı kullanmak istiyorlar. Bu imkanların nasıl kullanılacağı dün Nokta dergisinde gördük. Tek başına bir savcı, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir savcısı gitti. Türkiye'de yayın yapan bir dergiyi toplattı. Hakim
Gerek görmedi.
kararına gerek duymadı. Evet, 24 saat sonra onay alacağım diye kendi el yazısıyla var kararının üstünde. Başka ne var? Başka, savcının bu tür bir işlem yapabilmesi için ancak ancak ve ancak yabancı yayınlar için bu böyle bir bent var. Basın Kanunu'nun 25.
Yetkisi var.
maddesinde. Evet ama dediğim gibi mesela yani bir örnek vermek gerekiyorsa, yani Türkiye'de şu şu adamları öldürün diye ne bileyim İran İstihbarat Servisi bir mefküre, bir dergi çıkardı, gönderdi. Onu durdurmak için uygulanacak madde bu.
Nokta dergisinin kapağı yüzü sebebiyle değil.
Ama Nokta Dergisi için. Peki burada zaten itiraz...
Yani sonra ne yaptılar? Bir cümle daha edeyim.
Evet, tabii.
Ondan sonra yani sonra ne yaptılar? Yıllardır basın davaları ile uğraşmak üzere gazetelerde, dergilerde bir yazı işleri müdürü özel olarak görevlendirilir. Bu adam yarı hukukçu demektir ya da bu kadın. Yani neredeyse. Çünkü hakkında 10, 20, 30 tane dava her zaman yürürlüktedir.
Açılır.
Çünkü insanlar gazeteleri, dergileri haklı ya da haksız yere dava ederler. Bakın bugüne kadar bir tane yazı işleri müdürü, bilemedin iki tane yazı işleri müdürüdür. Hani işi bir şüphe payı bırakarak söyleyeyim. Tebligat olmadan adliyeye polis mevcuduyla çağrıldı.
Evet.
Gözaltına alınarak çağrıldı. O da dün oldu. Bunlar çok büyük işaretler.
Yine Nokta Dergisi.
Bunlar kıyamet işaretleri. Bunlar hükümetin önümüzdeki dönemde medyaya uygulayacağı planın, şablonun 3 aşaması. Yani bir, terör propagandasıyla suçla. İki, tek başına savcı kararıyla götür. Bütün işlemi, bütün operasyonu. Üç, yeri geldiğinde de yerli yersiz, yeri, adresi belli, çalıştığı makam belli, kaçma şüphesi olmayan, delil karartması şüphesi olmayan adamı gözaltına al, gözdağı ver. Bunlar
Hepsi aslında dikkatli olun, ayağınızı denk alın mesajı gibi de algılanabilir. Şimdi bir şeye dikkat çekmek istiyorum ama bu terör başlığının başka bir sonucu da var.
%100 öyle.
Onu da birazcık konuşmak istiyorum. Bugün özellikle Nokta Dergisi'ne baskında Cumhurbaşkanı'na hakaret ön plandaydı. İbrahim Kalın'ın bir açıklaması var. Bu meselelerle ilgili zaten başlar başlamaz sanki Hürriyet Gazetesi'ne açılan soruşturmayı da ima eder gibi bir açıklaması vardı. Aslında Hürriyet'e soruşturma yeni başladı, bilmiyoruz dedi ama orada ortaya koyduğu bir duruş var sarayın. O duruşa bir bakalım. Sonra terör başlığıyla ilgili bir yorumunu daha rica edeceğim Enis abi.
Tabii. Tabii.
Terörle mücadele ederken aynı zamanda terör propagandasına alet olmamak, toplumsal husumeti besleyen, derinleştiren, yetkilileri hedef gösteren yayınlardan da kaçınmak gerekir. Bununla ilgili hukuk çerçevesinde devletin alacağı tedbirler de ortadadır. Burada Cumhurbaşkanlığı makamına hakareti ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirmek hiçbir zaman mümkün değildir. Şu anda Türkiye bir terörle mücadele sürecinden geçiyor. Burada herkesin üzerine düşen hassasiyeti net bir şekilde ortaya koyması gerekir. Burada küçük siyasi hesaplarla, küçük siyasi puanlar elde etmek için, skor yapmak için Cumhurbaşkanlığı makamına saldırmak siyaset falan değildir. Cumhurbaşkanlığına saldırarak, şahsına ve ailesine saldırarak Cumhurbaşkanımızın medyada ilgi odağı olmaya çalışmak da gazetecilik falan değildir. Bu bildiğiniz aktivizmdir, militarizmdir, başka bir şeydir, gazetecilik değildir.
Evet, bir gazetecilik tarifi almış olduk bugün saraydan da. Orada hakaret meselesini söylüyor. Terörle mücadeleye özel dikkat çekiyor ve buna uygun yasalarda kullanılacak diyor. Aslında arkasında duruyor yapılan bütün soruşturmaların ve toplatma kararlarının.
Tabii ki.
Saraydan yapılan açıklamada. Şuna dikkat çekmek istiyorum. Terör başlığıyla yapılan terör propagandası yapıyor diye başlatılan soruşturmalarda bir sonuç çıkarsa bir de terör propagandasına alet edilen işte alet, edevat, şu bu benzeri şeylere el koyma gibi de bir yetkileri var değil mi?
Müsaade.
Aslında bunun en kritik noktalarından birisi müsaade.
Tabii tabii müsaade var.
Yani İpek Koza'da da benzer bir durum vardı. Şimdi Hürriyet'te de benzer bir durum var. Yani risk aslında öngördüğümüzden çok daha büyük gibi görünüyor.
Doğru söylüyorsunuz ama yani o zaman zaten yani eline silah alıp basması daha makul olur. Yani yargı teşkilatının, bir gazeteyi ya da bir televizyonu. Ama dediğinizde yani olmaz denilen ne olur, yani ne dediysek olmaya başladı.
Ne dediysek.
O yüzden de dediğiniz ciddi anlamda ihtimal dahilinde olabilir. İki sebebi var. Ben arz edeyim hemen çok hızlı bir şekilde.
Lütfen.
Birincisi müsaade ancak bu durumda oluyor. İkincisi maşallah Türkiye'de uydurulan terör örgütü sayısı bayağı gerçek terör örgütlerinin sayısını aştı. Ergenekon terör örgütü diyorlardı biliyorsunuz mesela.
Evet.
Şimdi onu bıraktılar. Fethullah terör örgütü diye şey yaptılar.
Terör örgütü diyor. Evet.
FETÖ diye bir şey uydurdular. Eskiden FETÖ diye bir şey uydurdular. Şimdi FETÖ diye bir şeyden bahsediyorlar. Şimdi öyle baktığınız zaman bakın mesela isim vermeyeceğim ama Sol Sosyalist grubu PKK lehtarı olarak gösterebilirsiniz.
Evet.
Tam karşı cemaat medyasını FETÖ lehtarı olarak gösterebilirsiniz. Ortada kalan Hürriyet, Milliyet vesaire gibi olanları da DHKPC fotoğrafı bastı ya mesela diyelim Hürriyet.
Evet. Takvim Gazetesi'nde de işte DHKPC şeyleri.
Evet, yani mesela o DHKPC'li de yapabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla mesele budur. Ama burada bakın sizin söylediğinize ilaveten belki tek ek bilgi verebileceğim şudur. Burada sadece suç unsuru teşkil eden işte değil mi, matbaadır, şudur budur ya da toplatma kararı değil.
Hı hı.
Kara para soruşturması açabilirler MASAK'ta.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'de kara para tarifi en basit tariflerden biridir. Suç parası diye tarif edilir.
O zaman
Yani böyle bir durumda terör propagandası yapan gazetenin, derginin, televizyonun kazancına direkt MASAK bakar. Yani kara para teşkil ettiği için.
bu durum
O zaman zaten işin içinden çıkmak çok zor olur. Düşünsenize yani çok hani fantazi bu, bilerek söylüyorum. Mahsus eski mesleğime binaen biraz da köpürterek tabir yerindeyse söylüyorum.
hı hı.
Yani Hürriyet Gazetesi'nin Ertuğrul Özkök'e ödediği para Soruşturma konusu olabilir bu çerçevede.
Yani baktığın zaman terör
Çünkü suç parasıdır. Yani Hürriyet'in o kazandığı para terör propagandası olarak ve onu çetenin bir üyesine verdiği maaş da o aşamada suç olarak addedilebilir.
Evet, bir terör ama gerçekten şaşırmıyoruz artık.
Biliyorum çok abartarak söyledim. Ama yani konunun geldiği yeri anlatabilmek için.
<laughs> Evet, şaşırmıyoruz artık çünkü
Hayır, konunun geldiği yer açısından budur. Yani bu konuda mesela Ertuğrul Özkök kaç para ödedin, niye ödedin diye sorma hakkına sahiptir Doğan Holding'e. Eğer MASAK araştırma yapar, MASAK kapsamına alınırsa hesaplar.
bunlar da çok yani artık ne olursa çok fazla şaşırmıyoruz. O belki abartarak konuşuyoruz ama abarttığımız şeyler de başımıza geliyor. Bunu görüyoruz. Aslında burada zihniyet çok önemli. Yani nasıl yaklaşıyorsun sen bir gazeteye? Nasıl yaklaşıyorsun sen bir basın yayın kuruluşuna? Orada gazetecilik tarifini yaparak zaten yaklaşıyor. Bir taraftan da onlara uymayanları hem terör soruşturmasıyla bir gözdağı verme girişimi var. Aynı zamanda kaba kuvvet de var. İşte Abdurrahim Boynukalın, AK Partili milletvekili, Hürriyet Gazetesi'nin önüne gitti.
Evet. Evet.
Ben aslında baskını durdurmak için oradaydım dedi. Ama bugün bir video kaydı ortaya çıktı. 3 cümle var. Biraz vaktini alacağım. O 3 cümleyi de bir dinleyelim.
Tabii tabii.
Üzerine birazcık konuşalım isterim.
Tabii tabii. Ben de seyrettim onu YouTube'da.
Evet.
Bizim hatamız bunlara zamanında dayak atmamak olmuş yani. Dayak yeselerdi. Çok korkaktır yani. O adamlar çok korkak. Şimdi ikinci şeyde de aynı şekilde. Sedat Ergin'e baktım böyle terliyor melliyor bilmem ne kendilerine geliyor. Bunlar dayak yememişler hiç. Bizim hatamız bunlara zamanında dayak atmamak olmuş yani. Dayak yeselerdi. Ahmet Hakan'ın damağı falan düşmüş sinirden bir şey olmuş. Acayip korkaktır Ahmet Hakan. O korkmuş, o yüzden öyle. Ben bugün Nişantaşı'nın evinin önüne gitmeyi düşünüyordum tek başıma. Gidecektim böyle bekleyecektim. Gel bakayım böyle falan.
Evet, gülerek söylüyor Abdurrahim Boynukalın. Bunlar hiç dayak yememişlerdir hayatında diyor ve kendisinin aslında çok fazla dayak yediği, belki de bir taraflarının zedelendiği sonucu çıkıyor bundan. Çok alaycı bir biçimde konuşuyor. Gerçekten çok insanı sinir eden, sinirlerine dokunan bir tarzı da var. Ve Türkiye'de bir milletvekili, bir partinin gençlik kollarının başkanı Hürriyet Gazetesi'nin önüne gidiyor. Kendisini baskını durdurmakla savunuyor. Ama bu video ortaya çıkıyor. Zaten tabloda net. Değil mi?
Fazlasıyla net. Orada söylenebilecek tek şey var. Yani Abdurrahim galiba değil mi?
Abdurrahim Boynukalın.
Abdurrahim Boynukalın'ın haklı olduğu tek nokta şu. Bu dönem tırsma dönemi değil. Korkma dönemi değil. Bakın son 5 senede baskın siyasetçi ile korkak patron arasında sıkıştı kaldı medya. Şimdi artık medya profesyoneli bu işi önümüzdeki özellikle genç arkadaşlar medya profesyoneli bu işe devam etmek istiyorsa bu mengeneyi kırması lazım.
O ikilemden çıkması lazım. Yani baskın siyasetçi baskın karakterini koruyacak. Korkak patron da korkusu haklı da olabilir. Yani başına gelenden dolayı. Anladın mı? O da öyle devam edecek. Belli. İş geliyor yönetim seviyesindeki arkadaşlarla
Yine evet.
patron vekillerine açıkçası bir ölçüde. Buyurun.
Yine sahadaki insanlar aslında 3 aşağı 5 yukarı baktığınızda bunlar bu kısır döngü haline gelen bu meseleyi kıracaklar.
Yavuz Bey, çok açık bir şey söyleyeyim. Yani az veren, yani <laughs> az az kaybeder, çok çok olan çok kaybeder. Yani burada deminden beri bahsettiğimiz şeyler yani şaka şeyler değil.
Evet.
Masak'tan bahsediyoruz. Müsaadereden bahsediyoruz. Yani iki tane yazar atıldı, bir tane muhabir işsiz kaldığından bahsetmiyoruz.
Cezaevine konulmaktan bahsediyoruz belki.
Yani ömür boyu cezaevine konulmaktan bahsediyoruz o çalışanlar için.
Evet.
Patronlar açısından da açık açık söylüyorum ya, serveti kaybetmekten bahsediyoruz.
Bu da bir patron için kabus tabii.
Yani tabii ki adam ömrü boyunca bu iş için çalışmış yani veya kadın. Anlatıyorum ya işte cinsiyet yani cinsiyet farkı gözetmeden söyleyeyim.
Aynen.
İş kadını, iş adamı anlamında söylüyorum bunu. Yani şimdi öyle baktığın zaman yani neyi kaybedeceği konusunda artık bir idrake varması lazım.
Ve korkarak da bu kaybın önüne geçemiyor.
Kimse onun canını istemiyor. Onu hayır geçemiyorsun. Sen geri vitesi taktıkça sanki araba geri geri giderken karşıdan kamyon geliyor. Yani sen geri viteste ne kadar hızlı kaçabilirsin? Kamyon ne kadar hızlı gider? Tır sana çarptığı zaman sonucu ne olur? Onu düşünmen lazım.
Bu
Bu üstelik artık bu bir benzetme olmaktan çıktı. Hürriyet'in kapısını gördüğüm kadarıyla tırlarla dayandılar.
aynen. İkinci baskında.
Yani sanki 2, 2, 2, 2, 2.